Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimse al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar Agrot istendi. Dedim yapalım la, Agrot'un da videosunu yapalım. Hemen yapalım dedim la. Normalde dedim yarın sabah çekeyim dedim de dedim hemen bu geceden halledelim dedim. Evet, hemen bakalım arkadaşlar Agrot'ta destek noktasını nereden aldım? Halka arz çıktığı noktayla 10.76 arasında son destek. 5.66 ile 10.76 arasında destek yoktu. Ben de destek noktası için Fibonacci çizdim. Destek noktasını, bu noktaları nasıl buldum diye merak ederseniz. Arkadaşlar 9.67 bizim için bu hafta destek noktamız. 9.67 ve 8.95. Hemen yüzde kaç var bir bakalım. Şuradan ilk destek noktasına %7 var. İkinci destek noktasına da %14 var. Yani eğer faiz indirimi gelecekse faiz indirimi geldiği zaman buradan aşağı inip geri yukarı gitmesi lazım. Yani şu şekilde yaparsa, nerede bu yol? Heh, yol. Zaten perşembeye az kaldı. Yarın salı. Hop. Böyle buradan artık desteklerimiz direnç oluyor. Buraları takip edeceğiz. İlk direnç noktamız kaçmış? Bir bakalım gene de. 11 TL bizim için. 11 TL olur mu? 10.96 ya. 10.96 bizim için kaydı o biraz. 10.96 bizim için direnç noktası. Bu noktayı da nereden buldum diye sorarsanız bakın. Halka arz aldığı noktayla son destek. Son destek şurasıydı. Telefon taşıyabilecek mi? Bakın. Gösterelim de sonra nereden buldun, nereden çizdin demeyin. Bakın şurasıyla halka arz olduğu seviye arasında atılan Fibo'dan bu destekleri bulduk. Evet, yarın için nereyi takip edecektik?
9.67 ve bu hafta için 8.65 geleceğini sanmıyorum. Zaten Perşembe günü faiz indirimi beklentisi var. 2 gün için 9.67'yi görebilir. Perşembe günü gelen faiz indirimi ile tekrar yön yukarı olması gerek arkadaşlar. Tabi faiz indirimi gelirse. Agrot'u anlaşılmıştır. Anlatılacak pek bir şey yok zaten. Açık ve net zaten destek, fazla bir destek direnç noktası da yok. Arkadaşlar Agrot severler, elinde Agrot olanlar videoyu beğenirse şimdiden çok teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar dilerim. Herkese bol kazançlar. Burada söylediklerim sohbet niteliğindedir.